Ve an Ayşe'te radıyallahu anha kâlet. Hazreti Ayşe validemiz anlatıyor. Efendimizin genç talebesi, genç hanımı, onu gölge gibi takip eden, onun davranışlarını, siyerini ve sünnetini en iyi bilenlerden biri. En çok hadis-i şerif rivayet eden, binden fazla hadis-i şerif rivayet eden yedi şahsiyetten, yedi sahabeden biri. Hazreti Ayşe validemiz diyor ki, Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Resulü şöyle buyurdular. İnnallâhe rafîk. Allah kullarına merhametle davranır. Ve yuhibbur rifka fil emri kullihi. Her işte yumuşak olmayı sever. Yumuşak olanlarını sever. Sert, katı, acımasız, bayağı davranışlarla eşine, çocuklarına, yakınlarına, komşularına, talebelerine, cemaatine ters davranan kişileri Cenab-ı Hak sevmez. Daima yumuşak huylu olmalıyız. Kitabımız diyor ki: فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللّٰهِ لِنْتَ لَهُمْ وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَنْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ. Ey Resulüm, Allah tarafından sana verilen rahmet sebebiyle, İfadenin altını çiziyorum. Allah tarafından sana verilen rahmet sebebiyle sen onlara yumuşak davrandın. Sert ve katı kalpli olsaydın etrafından dağılır giderlerdi. Sert, katı kalpli, acımasız insanlar rahmet peygamberinin şefaatine nail olamayacaktır. Men la yerham la yurham. Merhamet etmeyene merhamet edilmez. İrhamu men fil ardı yerhamkum men fis sema. Yeryüzünde olanlara merhametle davranın ki gökteki melekler ve Cenab-ı Hak size rahmetle muamele eylesin. Ve anha, yine Hazreti Ayşe validemizden. Ennen Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem innallaha rafikun yuhibbur rifk. Allah merhametlidir. Çok çok merhametlidir. Merhametli olmayı, yumuşak davranışı sever. Ve yu'ti alel rifki ma la yu'ti alel unf.
Merhamete, şiddete vermediği ecir ve mükafatı verir. Şiddet, nefret, öfke, kıskançlık, kibir, gurur, terslik Allah'ın sevmediği özellikler. وَمَا لَا يُعْطِ عَلَى مَنْ سِوَاهُ ve diğer amellere vermediği sevabı yumuşak huyluluk sebebiyle verir.